Çek.
Jap o Çin miydi, Japon muydu?
Rusyalıydı.
Ama şey gözleri çok çekikti.
İşte. Annesinden genetik herhalde. Ya da babasından.
Annesi mi yabancıymış?
Evet, annesi Rus.
Hmm.
O da Rus.
Çevir. Bence onu al.
Ben bunu koyayım ya.
Onu al.
Neyse. Öğretmenim bunu çekiyordu.
Hı.
Ee, çekerken Egemen ne dese beğeniyorsun?
Ne dedi?
Şaka olsun diye abi donun düşüyor abi demiş. Ondan sonra dedim ki öğretmen e, kayda alıyor dedim. Ne dedi. <laughs>
<laughs> Öyle şeyler tabii ki olur sınıfta. Komiklik olsun diye her şey yapıyorlar değil mi?
Hı hı.
Çevir hadi.
Ama ben yapmıyorum. Ya da niye?
Ama kızlar çok sevmişti kızı.
Evet, o kadar çok sevdiler ki yakasını bırakmıyorlar. Hatta onlar yüzünden ağladı.
Ha. Neye bakıyorlardı? Tablet mi vardı elinde?
Evet, Erman'ın tableti. Başkasının tableti.
Erman mı getirmiş?
Hı hı.
E, o gün telefon getirmek serbest miymiş? Herkes bazısı telefon bazısı tablet getirmiş.
Bilmiyorum ama ben gene...
Hmm.
Bence de.
Yapacağız ya.
Hı hı.
Çevir. İşini unutma. Bir dakika kadar bekliyorsun zaten. Çevirmen gerekiyor. Az çevirirsen kuru olur. Sık sık çevirirsen hem çabuk pişer hem de yumuşak. Çevir. Çok güzel pişti.
Her yer un oldu ama.
O kadar da olsun.